Sarıkamış, Allahu Ekber dağları, 37 bin şehit verilerek aşıldı. Sarıkamış kuşatıldı fakat, aşırı soğuk ve açlık yüzünden hedef ele geçirilemedi. Yıl 5 Ocak 1915, Osmanlı ordusu bu dağlarda, 60 bini donma sonucu tam 78 bin şehit verdi. Kimi kaynaklar donan şehit sayısını 90 bin vermekte. Tarih Sarıkamış'ı 90 bin şehidi ile hatırlayacak. 2024 Ocak ayında Türkiye'nin farklı illerinden 94 dağcı şehitleri anmak üzere Allahu Ekber dağlarına tırmandılar. Ey peygamber ordusunun şanlı Mehmetçikleri, vatan toprağına düşen bu kardeşlerimiz mutlu yürüyüşünü tamamlamış, şehadet ile mutlak zafere ermişlerdir. Hiçbiri meçhul asker olmayacaktır. Binlerce yıllık büyük devletimiz hiçbir kahraman evladını unutmadığı gibi unutturmayacaktır da. Hak... ...şehitlerimizi ziyaret etmek için... ...karı kalmış Herhalde. şehitler tırmanıyoruz şu anda. Mehmetçi'yi sakın uyutma. Tekbil! Yusufoğlu Hasan, Antalya. Emin oğlu Süleyman Bayraktar, Mardin. Aydınoğlu Ahmet, Van. İlmi Ali, Yemen. Cemal oğlu Agah, Tiran. Süleymanoğlu oğlu Mecit, Edirne, Mehmetoğlu Nuri, Osmaniye, Mürsel Türk, Bakü, İsmailoğlu Tahir, Medine, Mustafaoğlu Kemal Mutlu, Rize, Şimri.